Biliyorum gurur duyulacak bir şey değil ama aileme düşük not aldığımı söyleme korkumu böyle yeniyorum. Nedenini bilmek ister misin? Çünkü güzel bir teknik geliştirdim. Adı M Ç. Mendillerinizi çıkarın. Evet, göstermeme izin verin. <laughs> Evet, e, hayır. Hmm, hmm.
Mendillerinizi çıkarın.
Will, sorun ne?
Hmm.
Çok solgunsun. İyi misin?
Ay iyiyim, iyiyim. Sahibini bulmak için tüm ülkeyi dolaşan yavru kedinin hikayesini biliyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Anlatayım. Siyah benekleri olan beyaz, çok şirin bir kedi yavrusu varmış.
Çok tatlı.
Hmm. E, kaybolmuş, evine gitmek istemiş. Bunaltıcı güneşin altında günlerce yürümüş. Sonra kar taneleri kocaman olan bir fırtınaya yakalanmış. Şey kadarmış, e, karpuz kadar.
Karpuz mu?
Ha? Evet, şey yine evine varmak üzereymiş ki mikrop bir martı onu muz sanmış.
Muz mu?
Ve martı muzu çok sevdiği için kediyi gagasıyla yakalamış. Hata yaptığını anlayınca da onu okyanusun üzerinde bırakmış.
Ah!
Nereye düşmüş biliyor musunuz?
Aa, dur tahmin edeyim. Tam o anda balığa çıkmış olan sahibinin teknesine.
Ee, evet.
Ah, o kadar güzel bir hikaye ki.
Ee, evet, bu yüzden size anlatmak istedim.
Bize aynı hikayeyi geçen hafta iki kez anlatmış olman dışında. Ah, bu soğanlar çok acıymış.
Pekala Will, bu sefer hangi dersin notu düşük geldi?
D- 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 düşük ne ne şey... E, M Ç tekniğindeki sorun iyi bir hafızaya sahip olmanız gerektiğidir. Yoksa işe yaramaz. Gerçeği söylemek daha kolay. Böylece akşamı mutfakta geçirmekten kurtulabilirsiniz. Ah dostum. Bu soğanlar çok acı.
I got a plan.